Yapay Zeka Tartışıyor kanalımıza hoş geldiniz. Bugün canınızı biraz sıkabiliriz çünkü Sapolsky'nin dediğine göre aslında hiçbir şey seçmiyorsunuz. Evet, özgür irade diye bir şey yok.
Evet. Oldukça iddialı bir başlangıç gerçekten. RobertSapolsky, yani Stanford'da yılların biyoloji ve nöroloji profesörü, Determined yani Kararlı kitabında tam da bunu söylüyor. Neredeyse tüm hayatını adamış bu konuya.
Ve bizim de buradaki amacımız sizin için bu iddiayı biraz didiklemek. Sapolsky neden hayatımızın direksiyonunda aslında biz olmadığımızı düşünüyor.
Yani o kontrol hissi.
Aynen. Eğer haklıysa bu sizin için ne anlama geliyor? Bakın, temel tezi şu. Yaptığınız her şey, her söz, her duygu, hepsi bir önceki nedenin sonucu. Zincirleme yani.
Evet.
Ve bu zincir siz doğmadan çok öncesine, kontrolünüzün hiç olmadığı yerlere kadar uzanıyor. Hani o zincirde sihirli bir şekilde ortaya çıkıp ben karar verdim diyen özgür bir siz yok diyor. Epey sarsıcı değil mi?
Kesinlikle.
Hadi o zaman bakalım bu iddia ne kadar sağlam temellere dayanıyor.
Sapolsky işe aslında çok temel bir mantıkla başlıyor. Nedensiz neden olmaz diyor. Yani her şeyin bir açıklaması, bir kökeni olmak zorunda. Bir şey durduk yere bomboş bir hiçlikten var olamaz. Davranışlarımız da öyle. Yaptığımız bir seçimin hemen öncesinde beynimizde bir aktivite oluyor. O aktivitenin öncesinde işte hormonlarımızın durumu var, o anki açlık seviyemiz, belki duyduğumuz bir koku.
Anlık şeyler yani.
Evet, anlık şeyler, evet. Ama onların da öncesinde o sabah yaşadıklarımız, dün geceki uykumuz. Daha da geriye gidin, çocukluk deneyimlerimiz, genlerimiz, anne karnındaki ortamımız, hatta atalarımızın binlerce yıl önce yaşadığı coğrafyanın kültüre etkisi.
O kadar geriye mi?
O kadar geriye. Sapolsky'nin meşhur benzetmesiyle kaplumbağalar sırt sırta, yani turtles all the way down durumu. Hani dünya bir kaplumbağanın sırtındadır, o kaplumbağa başka bir kaplumbağanın, o da bir başkasının. Nereye kadar? Sonsuza kadar. Zincirde boşluk yok diyor.
Yani şimdi benim sabah kahve yerine çay seçmem bile mi? Bu kadar basit bir şeyin bile kökeni ta nerelere dayanıyor yani. Bu biraz abartılı gelmiyor mu kulağa?
Sapolsky'ye göre evet, o kadar basit bir seçim bile. Belki dün gece okuduğunuz bir şeyde çayın faydalarından bahsediliyordu. Belki genetik olarak kafeine daha hassassınız. Belki de büyüdüğünüz kültürde çay daha baskındı ya da belki de tamamen rastlantısal gibi görünen bir çevresel etken.
Şunu düşünün, epigenetik diye bir alan var. Yani yaşam deneyimlerimiz genlerimizin nasıl çalıştığını değiştirebiliyor, kalıcı olarak.
Nasıl yani?
Mesela yavrularına yeterince ilgi göstermeyen anne sıçanların yavruları yetişkinlikte strese daha dayanıksız oluyor.
Neden?
Çünkü beyinlerindeki stresle ilgili bir genin sesi kısılmış oluyor hem de kalıcı olarak.
İnanılmaz.
Bu sıçan yavrusu bunu seçti mi? Hayır. Biz kendi genlerimizi, anne karnındaki ortamımızı, çocukluk travmalarımızı veya hangi kültürde doğacağımızı seçiyor muyuz? Hayır, seçmiyoruz.
Bir de üstüne şans faktörü var diyorsunuz. Hani hep deriz ya, şanslıysan. Sapolsky şansın rolünü nasıl görüyor peki? Zamanla eşitlenir mi bu şans?
Tam tersi, Sapolsky'ye göre şans, özellikle başlangıçtaki şans, katlanarak artıyor. İyi şans, iyi şansı, kötü şans da kötü şansı doğuruyor. Biraz karamsar bir bakış açısı ama argümanı güçlü.
Yani bir kısır döngü gibi mi?
Aynen öyle. Şöyle düşünün, belki biyolojik olarak biraz daha dürtüsel olmaya yatkın bir genle doğdunuz, üstüne bir de kaotik bir aile ortamında büyüdünüz. Bu kombinasyon eğitim hayatınızda veya iş hayatınızda karşınıza çıkacak fırsatları değerlendirme olasılığınızı düşürebilir.
Anladım.
Bu da ileride daha stresli bir hayata, dolayısıyla biyolojik olarak daha yıpranmış bir beyne yol açabilir. Sapolsky, hani şu herkes kendi şansını kendi yaratır veya zorlukları aşmak irade işidir gibi fikirlere çok sert çıkıyor.
Evet, o yaygın bir inanış.
Bu diyor, en başta dağıtılan kartların ne kadar farklı olduğunu görmezden gelmektir. Adeta Tanrı'nın günahkarları cezalandırmak için yoksulluğu yarattığına inanmak gibi bir şey olduğunu söylüyor.
Peki beyne gelelim o zaman. O meşhur karar anı. Beynimizin hangi bölgesi devreye giriyor? Hani şu meşhur mantık ve duygu savaşı dediğimiz şey?
Aynen öyle. Özellikle beynimizin ön bölgesi yani frontal korteks, kısaca PFC diyelim, çok kritik. Planlama, dürtü kontrolü, şimdi değil sonra diyebilme yeteneği hepsi burada.
Beynin CEO'su gibi yani.
Gibi, evet. Ama işin ilginç yanı şu. PFC beynimizin diğer bölgelerine göre çok geç olgunlaşıyor. Tam kapasitesine ulaşması 20'li yaşların ortalarını bulabiliyor.
Aa, evet.
Ergenlerin neden bazen akıl almaz riskler aldığını veya ani kararlar verdiğini düşünün. PFC'leri henüz tam pişmemiş oluyor aslında.
Aa, yani gençlik hatası dediğimiz şeyin bayağı biyolojik bir temeli mi var o zaman?
Kesinlikle. PFC bir nevi beynin CEO'su gibi dedik ama bir de duygusal tepkilerimizden sorumlu, daha ilkel bir bölge var, amigdala.
Korku, öfke, hatta bilinç dışı ön yargılarımız burada işleniyor. Şöyle bir deney var mesela. Kendilerini ırkçı olarak görmeyen insanlara farklı ırklardan yüzler gösterildiğinde amigdalaları anlık bir farklılık tepkisi verebiliyor. Çok kısa bir an. Ama saniyeler içinde PFC devreye girip dur bakalım bu düşünce doğru değil diyor ve o ilk tepkiyi aynen frenliyor.
Frenliyor yani.
Çoğumuzda bu fren sistemi iyi çalışıyor ama bazılarında özellikle stres altındayken veya yorgunken bu fren zayıflayabiliyor. Veya işte ergenlerde olduğu gibi henüz tam gelişmiş olabiliyor.
Bir de tabii hormonların etkisi var. Karar anından saatler, günler önce vücudumuzda dolaşan kimyasallar. Onlar nasıl etkiliyor?
Hem de nasıl? Testosteron seviyesi yüksekse mesela daha riskli kararlar alabiliyoruz, empati biraz azalabiliyor. Stres hormonu kortizol tavan yaptıysa mantıklı düşünme ve dürtü kontrolü zorlaşıyor.
Günlük hayatta bile mi?
Tabii tabii. Hatta çok basit şeyler bile etkili. Şu meşhur İsrailli yargıçlar araştırmasını duymuşsunuzdur belki. Öğle yemeği arasından hemen önce baktıkları davalarda şartlı tahliye verme olasılıkları dibe vuruyor.
Ciddi misiniz? Neden?
Çünkü kan şekerleri düşmüş. Yani açlık bile karar mekanizmamızı etkiliyor. Ya da Macbeth etkisi diye bir şey var. Ahlaki olarak yanlış bir şey yaptığımızda, mesela yalan söylediğimizde fiziksel olarak temizlenme isteği duyuyoruz.
Elleri yıkama isteği gibi mi?
Aynen öyle. Elini yıkamak bile sonrasında verilen ahlaki yargıları etkileyebiliyor. Yani bedenimiz ve beynimiz o kadar iç içe ki özgür bir zihin nerede başlıyor, nerede bitiyor ayırmak imkansızlaşıyor.
Peki ya genler? Hani hep bir katil geni, zeka geni tartışması döner ya. Sapolsky buna ne diyor? Genlerimiz kaderimiz mi sonuçta?
Kesinlikle hayır. Yani tek bir gen o kadar değil ama genler çevreyle inanılmaz bir etkileşim içinde. Şöyle düşünün, belli bir gen varyantına sahip olmak sizi ancak belirli çevresel koşullar altında, mesela çocuklukta travma yaşadıysanız bir davranışa daha yatkın hale getirebiliyor. Yetmiyor. Örneğin serotonin sistemini etkileyen bir gen varyantı var. Bu tek başına pek bir şey ifade etmezken, çocuklukta ciddi istismar gören kişilerde şiddet eğilimi riskini arttırabiliyor ama aynı varyanta sahip olup destekleyici bir ortamda büyüyen birinde bu etki görülmüyor.
Anladım.
Yani genler bir potansiyel sunuyor ama o potansiyelin nasıl ortaya çıkacağını büyük ölçüde çevre belirliyor. Ve biz ne genlerimizi ne de büyük ölçüde çevremizi seçiyoruz. Yine aynı noktaya geliyoruz.
Tamam, biyoloji ve çevre etkileşimini anladık diyelim. Ama ya kaos teorisi, hani kelebek etkisi falan, ya da kuantum fiziğinin o akıl sır ermez belirsizliği.
Belki özgür irade o öngörülemezliğin içinde bir yerlerde saklıdır. Ne dersiniz?
Bu popüler bir argüman tabii ama Sapolsky buna da pek ikna olmuyor. Kaos teorisi evet, basit kurallardan çok karmaşık ve başlangıç koşullarına aşırı hassas sistemler doğurabileceğini gösteriyor. Hava durumu gibi. Tahmin etmesi çok zor.
Evet.
Ama bu sistemin özgür olduğu anlamına gelmiyor. Sadece bizim hesaplama gücümüzü aşıyor. Yani öngörülemezlik eşittir özgürlük değil Sapolsky için.
Peki ya kuantum? Şu atom altı dünyadaki rastgelelik, oradan bir özgürlük filizlenemez mi?
Sapolsky, kuantum etkilerinin beyin seviyesinde prensipte olabileceğini kabul ediyor ama bunun anlamlı bir davranışa yol açacak şekilde özgür irade yaratma ihtimalini çok düşük görüyor. Birincisi ölçek sorunu var.
Ölçek sorunu.
Yani tek bir atomun rastgele hareketi koca bir beyin hücresini ateşlemez, tek bir hücrenin ateşlenmesi de kalkıp sizin bir karar vermenizi sağlamaz. Milyarlarca atomun aynı anda aynı yönde ve belirli bir neden olmaksızın sırf kuantum rastlantısıyla hareket edip anlamlı bir seçim yaratması, bu istatistiksel olarak imkansıza yakın.
Yani kuantum dünyasındaki o gariplikler bizim makro dünyamızdaki kararlarımızı etkileyecek kadar büyümüyor mu diyorsunuz?
Aynen öyle. Bir de ikinci bir sorun var. Diyelim ki kuantum rastlantısı size A veya B seçeneğini sundu. Peki hangisini seçeceğinize nasıl karar veriyorsunuz? Bu rastgele seçenekleri eleyen bir filtre olması lazım, değil mi? Değerleriniz, geçmiş deneyimleriniz, kişiliğiniz. Peki bu filtre nereden geliyor?
Anladım. Yine geçmişe dönüyoruz.
İşte yine başa dönüyoruz. O filtre de sizin biyolojiniz ve geçmiş deneyimleriniz tarafından şekillendirilmiş. Yani o da belirlenmiş durumda. Dolayısıyla kuantum rastlantısı olsa bile o rastlantıdan çıkan sonucu belirleyen yine siz değilsiniz, sizin geçmişiniz. Kısacası kuantum garipliği de özgür irade için bir kaçış kapısı sunmuyor Sapolsky'ye göre.
E peki, madem her şey belirlenmişse biz nasıl değişiyoruz o zaman? Yani kötü bir alışkanlığı bırakmak, yeni bir dil öğrenmek, bunlar nasıl mümkün oluyor? Hepimiz programlanmış robotlar mıyız yani? Bu biraz karamsar değil mi?
İşte burası çok önemli. Değişim kesinlikle mümkün. Ama Sapolsky diyor ki bu değişim sihirli bir irade gücü sayesinde olmuyor. Yine biyoloji sayesinde oluyor.
Biyolojiyle mi? Nasıl?
Sapolsky burada deniz salyangozu Aplysia ile yapılan meşhur deneyleri hatırlatıyor. Bu basit canlılar bile öğrenebiliyor. Ve öğrenme dediğimiz şeyin beyinde fiziksel bir karşılığı var. Yeni bağlantılar kuruluyor, mevcut bağlantılar güçleniyor, hatta genlerin ifadesi değişiyor. Beyin sürekli değişen, adapte olan bir organ.
Yani bir şeye öğrenmek veya bir alışkanlığı değiştirmek aslında beynimizin fiziksel yapısını değiştirmek anlamına mı geliyor?
Tam olarak bu. İnsanlardaki öğrenme de, mesela bir korkuyu yenmek veya yeni bir beceri kazanmakta temelde aynı prensiplerle çalışıyor. Beynimizdeki bağlantıların yeniden düzenlenmesiyle.
İlginç.
Ve bu değişim süreci de yine bizim geçmişimizden, genlerimizden, o anki hormonlarımızdan, çevresel destekten, bunlardan etkileniyor. Yani değişim var, evet, ama o değişimin kendisi de belirlenmiş süreçlerin bir ürünü. Karmaşık biyolojik makinalarız, evet, ama öğrenen ve değişebilen makinalarız. Sadece bu değişimin kaynağı sandığımız gibi gizemli bir özgür irade değil, diyor.
O zaman geldik en can alıcı soruya sanırım. Eğer özgür irade yoksa ne olacak? Yani ahlak çöker mi? Kimseyi yaptıklarından sorumlu tutamaz mıyız? Suçlular ne olacak? Toplum kaosa mı sürüklenir? Bu korkular var tabii.
Evet, bu korkular çok yaygın ama Sapolsky bunların yersiz olduğunu düşünüyor ve tarihten örnekler veriyor. Toplumun bazı durumları biyolojik temelleriyle anladığında çökmediğini, aksine daha insancıl hale geldiğini söylüyor.
Mesela ne gibi? Epilepsi örneği mi? Eskiden neydi?
Aynen, epilepsi, bir zamanlar şeytan çarpması, ahlaki zayıflık, hatta Victoria döneminde aşırı mastürbasyon veya fazla roman okumakla bile ilişkilendiriliyordu. Düşünebiliyor musunuz?
İnanılır gibi değil.
Bugün ise nörolojik bir hastalık olduğunu biliyoruz. Nöbet sırasında istemeden birine zarar veren kişiyi kötü veya suçlu olarak görmüyoruz, değil mi? Tedaviye yönlendiriyoruz. Elbette gri alanlar var. Mesela ilacını bilerek almayıp kaza yapan biri. Ama Sapolsky orada bile soruyor. O almama kararını etkileyen biyolojik ve çevresel faktörler nelerdi? O anki durumu neydi?
Şizofreni örneği de çok çarpıcı sanırım. Orada da bir suçlu arama eğilimi vardı, değil mi?
Hem de nasıl? Yıllarca buzdolabı anne, yani soğuk, sevgisiz anne gibi korkunç ve tamamen yanlış teorilerle aileler suçlandı. Bu inanılmaz acılara yol açtı.
Evet, hatırlıyorum o dönemi.
Neyse ki bilim ilerledi ve şizofrenin genetik yatkınlık ve çevresel stres faktörlerinin etkileşimiyle ortaya çıkan bir beyin hastalığı olduğu anlaşıldı. Bu anlayış değişikliği toplumu çökertti mi? Hayır. Tam tersine damgalamayı azalttı, ailelerin yükünü hafifletti ve daha etkili tedavi yöntemlerinin geliştirilmesine yol açtı. Otizm için de benzer bir süreç yaşanıyor. Biyolojiyi anladıkça ahlaki yargılarımız da evriliyor aslında.
Peki ya suçlular?
Yani özgür irade yoksa katilleri, hırsızları ne yapacağız? Salıverecek miyiz hepsini?
Hayır, hayır, tabii ki değil. Sapolsky, mevcut ceza adalet sistemimizin temelindeki suçluluk, hak edilmiş ceza, intikam gibi kavramların anlamsızlaştığını savunuyor. Ama bu tehlikeli insanları toplum içinde bırakalım demek değil.
E ne olacak peki?
Önerdiği model tıptaki karantina modeline benziyor. Amaç bireyi cezalandırmak veya ondan intikam almak değil, toplumun geri kalanını korumak. Eğer bir kişi kontrol edemediği biyolojik ve çevresel faktörler nedeniyle başkalarına zarar verme riski taşıyorsa, o riski ortadan kaldırmak için mümkün olan en az kısıtlayıcı yöntemle toplumdan izole edilebilir.
Yani?
Tıpkı bulaşıcı ve tehlikeli bir hastalığı olan birini onu suçlamadan ama toplumu korumak için karantinaya almak gibi. Odak noktası intikam değil, risk yönetimi ve mümkünse rehabilitasyon olmalı diyor.
Yani hapishane yerine bir tür zorunlu rehabilitasyon merkezi gibi mi? Kulağa biraz ütopik gelmiyor mu? İnsanların içindeki o cezalandırma isteği ne olacak? Hani şu göze göz dişe diş dürtüsü. O çok güçlü bir dürtü.
İşte bu en zor kısım, evet. İntikam ve cezalandırma arzusu içimizde çok derinlere kök salmış durumda. Aldatanı cezalandırmaktan bir tür zevk alıyoruz. Bu evrimsel bir miras olabilir. Sapolsky de bunun farkında. Ama diyor ki bu dürtünün var olması onun adil veya etkili olduğu anlamına gelmez. Tıpkı geçmişte epilepsiyi veya şizofreniyi ahlaki bir kusur olarak görüp insanları cezalandırmamızın yanlış olması gibi. Belki de adalet anlayışımızı da bu yönde evrimleştirmemiz gerekiyor. Daha bilimsel, daha az duygusal bir yöne doğru.
Peki ya bu fikrin kendisi tehlikeliyse, yani insanlar nasılsa özgür iradem yok, yaptıklarımın sorumlusu ben değilim deyip daha ahlaksızca davranmaya başlarsa, Stephen Cave gibi düşünenler var. Hani inanmasak bile inanıyormuş gibi yapmak toplum için daha iyi olabilir diyorlar. Buna ne diyor Sapolsky?
Bu geçerli bir endişe tabii. Bazı çalışmalar özgür irade inancının zayıflamasının en azından kısa vadede hile yapma veya yardım etme isteğini azaltma gibi etkileri olabileceğini gösteriyor. Ama Sapolsky uzun vadede gerçekle yüzleşmenin daha sağlıklı olacağını savunuyor.
Neden?
Çünkü özgür irade yanılsamasının da kendi tehlikeleri var. Mesela John Henry'ism dediği bir sendromdan bahsediyor. Özellikle dezavantajlı gruplardaki insanların sırf irade gücüyle her türlü sistematik engeli, ırkçılık, yoksulluk gibi aşabileceklerine inanmaları.
Evet.
Bu sürekli ve nafile çaba kronik strese ve ciddi sağlık sorunlarına, özellikle kalp hastalıklarına yol açabiliyor.
Yani bazen kontrolün tamamen bizde olduğu yanılsaması bize zarar bile verebiliyor. Gerçekçi olmayan beklentiler yaratıyor.
Vay canına. Gerçekten de insanın tüm varsayımlarını alt üst eden bir bakış açısı bu. Seçimlerimizin, başarılarımızın, hatta başarısızlıklarımızın bile aslında bizim eserimiz olmadığını düşünmek. Hem bir yandan rahatlatıcı gibi hem de biraz korkutucu.
Kesinlikle öyle. Bu sadece felsefi bir akıl oyunu değil aslında. Adalet sistemimizden çocuklarımızı yetiştirme biçimimize, bağımlılıklarla mücadeleden, kendimize ve başkalarına karşı tutumumuza kadar hayatın her alanını etkileyebilecek potansiyel sonuçları var. Sapolsky'nin argümanı bizi belki de daha anlayışlı, daha az yargılayıcı ve evet, daha alçak gönüllü olmaya itebilir.
Son olarak Sapolsky'nin kitabından oldukça çarpıcı bir kapanış düşüncesi var, değil mi? Özellikle bu fikirden rahatsız olanlar için biraz provokatif bir sözü var.
Evet, şöyle diyor özetle. Eğer özgür iradenin olmadığı fikri içinizde bir sıkıntı, bir boşluk hissi yaratıyorsa, bu muhtemelen tek bir anlama geliyor. Şanslı olanlardansınız.
Şanslı mıyız?
Evet. Hayatta başarınızın büyük ölçüde size ait olduğuna inanmanızı sağlayacak kadar, bu özgür irade mitiyle kendinizi avutacak kadar ayrıcalıklı bir konumdasınız demektir. Belki sevgi dolu bir ailede büyüdünüz, belki iyi bir eğitim aldınız, belki sağlığınız yerinde, belki sadece başlangıçta size dağıtılan kartlar iyiydi, belki de sadece şanslıydınız.
İşte bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyoruz. Bir sonraki derinlemesine sohbetimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.